Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye sorumuz var. Papa ikinci. Urbanus arkadaşlar Hristiyanların Haçlı seferlerine katılmaları için bin doksan beşte bir konsül toplamış ve şu konuşma yapmış. Türklerin Hristiyanlara kötü davrandığını söylemiş. Hristiyanların birbirleriyle uğraşmalarını bırakmalarını ve zengin fakir demeden herkesin bu kutsal davaya katılması gerektiğini ifade etmiş. Papa ayrıca bu seferlere katılanların günahlarının da affolunacağını belirtmiş ve Kudüs'e sefer için yemin edip de geri dönenlerin aforoz eden, edileceklerini ifade etmiş. Arkadaşlar aforoz yani dinden çıkaracaklarını da yine ifade etmiş. Şimdi dikkat. Papa Müslümanlar üzerine sefere çıkılmasının kutsal bir görev olduğunu belirtmiş mi? Evet, bunu söyledi işte. Günahlar affedilecek, bak değil mi? Bu tarz dini argümanlar var. O zaman kutsal bir görev olduğunu söylüyor. Haçlı seferleri dini argümanlar kullanıyor. Bunu da söylemiş olduk. Hristiyanlar üzerindeki baskıların azaltılması amaçlanıyor mu? E evet, güya Türkler kötü davranıyormuş Hristiyanlara da gelecekmiş, onlar bunları rahatlatacakmış işte, kurtaracaklarmış. Dolayısıyla böyle bir şey amaçlamışlar. İktisadi sorunlar Haçların harekete geçmesini sağlamış mı? İktisadi ne demek arkadaşlarım? Ekonomik demek. Doğru mu? Şimdi yukarıda hiç dedim ekonomik sıkıntılar var da bundan dolayı da sefere çıkalım falan demediler. Bununla ilgili bir ifade yukarıda bilgide yok, ifadede yok. O yüzden cevabım çıktı. E'ye bakalım. Haçlı seferlerine katılımın artması için önlem alınıyor. Bakın gidin yoksa geride gelmezseniz bir de aforoz edeceğiz diyor. Gelirseniz pardon. Dolayısıyla bu çok önemli bir şey. Yani önlem alıyor ya, katılın diyor. Günahlarınız affedilecek diyor. Dolayısıyla yine bir önlem oluyor bak katılım artması için. Dolayısıyla D'ye ulaşamıyoruz. Cevabımız D şıkkı oluyor. Bu gelişmeler göz önünde bulundurulduğunda yargılarından hangilerine ulaşılabilir deniliyor. Bakalım. Birinci Haçlı Seferi sonucunda bir. bin doksan sekizde Urfa'da ilk Haçlı Devleti kuruluyor. iki. Fatimilerin hakimiyetinde bulunan Kudüs bin doksan dokuz yılında Haçlılar tarafından ele geçiriliyor. Üçüncü bilgide Kudüs'teki bütün Müslümanlar öldürülüyor, sinagoglar ateşe veriliyor. Şimdi Avrupa'daki yönetimler Doğu'da da görülmeye başlamış mı? Evet, ilk Haçlı Devleti kurulmuş bak. Doğu'da, batıdaki Avrupa'daki bir yönetim görülmüş. Bunu alırız arkadaşlar. Devam edelim. Birinci Haçlı Seferi amacına ulaşmış mı o zaman? Neydi? Kudüs'ü almak hedefleniyordu. Almışlar mı Kudüs'ü? Almışlar. O zaman amaçlarına ulaşmışlar. üç. Dini ayrım yapmış mı Haçlılar? Evet, bakın Müslümanlar öldürülmüş. Tamam. Ve bir sinagoglar ateşe verilmiş. Bu da iki. Sinagoglar Yahudilerin değil mi arkadaşlar? Musevilerin daha doğrusu. O zaman üçüncü öncülde var. Cevabım bu yüzden E şıkkı olur. Türkiye Selçuklu Devleti Anadolu'nun Moğollar tarafından istila edilmesinin neticesinde Moğollara bağlı bir devlet haline gelmiştir. Türkiye Selçuklu'nun da tabi yani bağlı olduğu bu Moğol devleti hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Çok dikkat edelim şimdi. Bakın Timur Devleti Osmanlı'yı yıkmak için geliyor arkadaşlar. Daha doğrusu Osmanlı'yı ne yapıyor? Ankara Savaşı'nda yenip kendine bağlamak istiyor. İşte taht kavgaları vesaire bunlara sebep oluyor. Ama İlhanlı Devleti arkadaşlar Türkiye Selçuklu Devleti'ni ne yapıyordur? bin iki yüz kırk üç Savaşı'nda yani Kösedağ Savaşı'nda yeniyor ve kendine bağlı hale getiriyor. Buradaki Moğol Devleti İlhanlı olacak. Anadolu'ya da uzun bir süre arkadaşlar ne yapacaktır? Hükmedecektir. Cevabımız bu yüzden E şıkkı olacak. Haçlı seferlerinin sonucunda arkadaşlar bir. Akdeniz limanlarının önemi artmıştır. iki. Barut, kağıt, matbaa, pusula gibi teknik buluşlar Avrupa'ya taşınmıştır. Papalık makamı itibar kaybına uğramıştır. Çünkü en sonunda başarısızdır. Papa başarısız oluyor arkadaşlar. Anadolu, Suriye ve Filistin gibi Müslümanların elinde olan topraklar ve bölgelerdeki halk evet çok büyük zarar görmüştür. O zaman Doğu ile Batı dünyası arasında ilişkilerin artması kolaylaşır mı? Bak ne dedi? Akdeniz kıyılarındaki limanların önemi artıyor. Doğu ve Batı arasında ticaret artacak. İlişkilerin artması kolaylaşacak. O zaman A ulaşılır söylenir. İslam beldelerinin imar edilmesi ihtiyacı ortaya çıkmış mı? Bakın Anadolu'da, Suriye'de ve Filistin'de Müslüman topraklar, bölgeler, halk zarar uğramış mı? Uğramış. O zaman buranın imarı yani kalkındırılması, tekrar eserlerle donatılma ihtiyacı var mı? E, evet, bu ortaya çıkmış. Okyanuslardaki ticaret Akdeniz'e kaymıştır. Bakın Akdeniz limanlarının önemi arttı ama okyanustan buraya geldi demek doğru bir ifade olur mu arkadaşlar? Çok dikkat ediyorsunuz şu an söyleyeceğime. Aslında coğrafi keşiflerden sonra Akdeniz'den okyanuslara kayacak ama okyanuslardan Akdeniz'e gelmek gibi bir şey olmayacak. Cevabımız C şıkkı. Yani bu söylediğimin tersi de ileride olacak yani, tamam mı? Devam edelim ama Batı dünyası İslam medeniyetini yakından tanıma imkanı buluyor. Evet, bak Doğu Batı limanlar değil mi? Bunlar olacak. Skolastik düşünce zayıflamaya başlıyor mu? Çünkü papalık itibarını kaybediyor. Onların ekolü arkadaşlar, onların sukulları yani ekolleri ne olacaktır? Zayıflayacaktır. Deney gözlemin yasak olması, araştırmanın yasak olması, kilisenin ne diyorsa doğru kabul edilmesi Papa'nın sarsılmasıyla sarsılacak. Cevabımız da bu yüzden C şıkkı olacak. Bu gelişme durumlarından hangilerinin göstergesidir diye sorulmuş. Birinci Haçlı Seferi'nin sonucunda Türkiye Selçuklu hükümdarı birinci Kılıç Arslan devlet merkezini İznik'ten Konya'ya taşımış. Türkiye Selçuklu Devleti'nin siyasi varlığı tehlikeye girmiş mi o zaman? Evet. Bakın merkez taşınıyorsa durduk yere bir devlet başkentini taşımaz. Siyasi varlığı tehlikededir. O yüzden taşımış arkadaşlar. Devam edelim. Türkler arasında siyasi ayrılıklar yaşanmış mı?
Şimdi Türklerin arasında bir kavga, bu anlamda siyasi bir ayrılığın olduğuna dair yukarıda bir anlam yok arkadaşlar. Başkentimizi taşıyoruz. Bu taşıma bizim ayrılık yaşadığımızı göstermez. Ama dikkat, Bizans'ın rahat nefes almasına zemin oluştuğu diyor. Bu olur çünkü bakın batıdan doğuya doğru bir başkent taşıması söz konusu. Bizans da o yüzden batıda biraz daha rahat hareket edecek. Anadolu'nun batısında, batıdan kastım. Cevabımız bu yüzden D şıkkı olacak. Haçlı seferlerinin amacından saptığına aşağıdaki durumlardan hangisi kanıt gösterilebilir denilmiş. Alman İmparatorluğu'nun arkadaşlar yüz bin kişilik bir ordu ile üçüncü Haçlı Seferi sırasında Anadolu'ya girmesi. Olabilir. Yani bu sefer sırasında Anadolu'ya girip devam edecekler zaten. Bu olur arkadaşlar, tamam mı? Yani bu kanıt olduğuna gösterilemez. Yani bu normalde olabilecek bir şey. B'ye bakalım. Alman İmparatoru arkadaşlar ikinci Haçlı Seferi sırasında birinci Mesut tarafından yenilgiye uğratılmış. Şimdi bakın amacından saptığını göstermez. Bir yenilgi var ama amacı yine hala Kudüs'ü almak. Bu yine amacından saptığını göstermez. Devam. Selahaddin Eyyubi'nin seksen sekiz yıllık bir işgalden sonra Kudüs Haçlardan geri alması. Şimdi adamların bir amacı var hala Kudüs. Ya bu biz geri aldık diye amaçlarından saptıklarını göstermez. Sapmak başka bir şey arkadaşlar. Yani o varken başka bir şey yapması lazım. Birinci Haçlı Seferi sonucunda bin doksan sekizde Urfa'da ilk Haçlı Devleti kuruluyor. Tamam. Ya bu da ona engel değil. Yani Urfa'da ilk Haçlı kontunu kuruyorsa bu şeye engel mi yani? Doğuda işte ya da Kudüs'e gitmesine engel mi? Değil. O zaman D de olmaz arkadaşlar. E'ye bakalım. Dördüncü Haçlı Seferi'nin sonucunda İstanbul'da Latin İmparatorluğu kuruyorlar. Bak zararı bu sefer Müslümanlara vermiyorlar. Zararı bu sefer farklı bir mezhepten olan Bizans'a veriyorlar. Tamam mı? O yüzden amacın neydi senin? Hristiyan kardeşlerini kurtarmak, Kudüs'ü ele geçirmek. Yaptın mı? Yapmadın. Ne yaptın? Bizans'a, Hristiyan bir devlete ve onun başkenti İstanbul'a zarar verdin. O zaman sen amacından Kudüs'ü ele geçirme, Hristiyanları kurtarma amacından sapmışsın. O yüzden cevabımız da E şıkkı oluyor. Aşağıdakilerden hangisi Haçlı seferlerinin siyasi sonuçlar arasında yer almaktadır diyor. Arkadaşım şimdi bu soruyu çözerken büyük ihtimal şöyle yaptın. Burayı biraz hızlı okudun ve dedin ki ya bu da Haçlı seferlerinin sonucu, bu da sonucu, bu da sonucu. Ben hepsi sonucu hocam, ben bunu çözemedim. Ya sen şurayı unuttun. Bak siyasi sonucu olup olmadığına bakacağız. Çünkü bunun ekonomik sonucu var, dini sonucu var, sosyo-kültürel sonucu var ve burada yazdığı gibi siyasi sonucu da var Haçlı seferlerinin. Bakalım şimdi. Türklerin İslam dünyasında saygınlıkları artıyor. Arkadaşlar bu siyasi olarak bizi öne çıkartacak bir şey. Dolayısıyla bak bu siyasi sonucu arasında yer alır. Ama bak kağıt ve matbaa gibi buluşlar Avrupa'ya götürülüyor. Bu da sonuçlarından biri ama bu kültürel.
Katolik Ortodoks ayrılığı derinleşiyor. Bu dini. Doğu'nun zenginliklerine ulaşılıyor. Bu ekonomik. Papalığın birleştirici özelliği zayıflıyor. Dini. Dolayısıyla bak kategorilere ayıracağız. Siyasi sonuç olarak da Türklerin İslam dünyasında öne çıkması olacak. Cevabım bu yüzden A şıkkı. Türklerin Moğol tehlikesine karşı önlemlerinden hangilerini aldığı söylenebilir diyor. Sorulmuş arkadaşlar. Türkiye Selçukluları ve Anadolu'da kurulan beylikler bir yandan Anadolu'yu Türkleştirip İslamlaştırıyorlar. Bir yandan da Bizans ve Haçlara karşı mücadele ediyorlar. Şimdi bir de bakın bu da yetmezmiş gibi Moğol tehlikesi var doğudan gelen. Peki ne yapıyoruz? Farklı Türk devletleriyle ittifak girişimlerine giriyoruz. Mesela Türkiye Selçuklusu Harzemşahlarla ittifak yapmaya çalışmış. Mesela Eyyubilerden destek almak istemiş vesaire. Surları onarmışlar arkadaşlar. Savunacaklar çünkü Anadolu'yu. Şehirleri, kaleleri, surları yenileyecekler arkadaşlar, güçlendirecekler. Türk nüfusunu batıya mı göç ettirdik? Moğollar geliyor hadi kaçalım. Hayır. Bu önlem olmaz. Arkadaşlar savaşırsınız. Savaş sonucunda yenilirseniz göç edersiniz. O ayrı bir şey. Ama biz önlem olarak hadi göç ediyoruz demiyoruz. Cevabımız bir iki yani C şıkkı oluyor. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım Babailer ayaklanması ile ilgili bazı bilgiler şöyledir. İsyancılar Anadolu Selçuklu Devleti'nin dine aykırı hareket ettiklerini iddia etmişler ve bu sayede isyan geniş bir çapla yayılmıştır arkadaşlar. Bakın dine aykırı hareket ettiğini iddia etmişler. İsyancılar Sivas'ta, Amasya'da ve Kayseri'de ne yapmışlar arkadaşlar? Bazı yerleri ele geçirmiş. Bir de Konya'yı tehdit eder hale gelmişler. Konya neresi? Türkiye Selçuklusu'nun başkenti. Devam. Türkiye Selçuklu ordusu daha sonra toparlanarak isyanı bin iki yüz kırkta bastırmış. Bu isyan sonucunda devlet yönetiminin zayıfladığını gören Moğollar Anadolu'nun istilası için umutlanmışlardır. Evet. Baktı ki Moğollar Türkiye Selçuklusu bu Babai ayaklanmasını zor bastırıyor. O zaman Anadolu istila etmeyi biraz erkene alabilir. Devam edelim o zaman. Türkiye Selçuklu Devleti'nin otoritesi ağır bir yara almış mı? Almış. Çünkü zorlukla bastırmış arkadaşlar. Devletin yönetimi zayıflamış dedi. Bunu alırız. iki. B'ye bakalım. Timur'un Anadolu seferine çıkması için uygun bir ortam oluşmuş. Arkadaşlar bin iki yüz kırktan bahsediyoruz ya. Tamam mı? Biz Ankara Savaşı'nı ne zaman biliyoruz? bin dört yüz iki. Timur Ankara Savaşı'nda Anadolu'ya bin dört yüz ikide gelecek. Bakın daha var arkadaşlar. Bu onunla olur mu yani? O yüzden Timur on beşinci yüzyılda olacak Osmanlı ya da Anadolu'nun için tehlike olması arkadaşlar. Devam edelim ama. Anadolu işgali açık mı? E, Moğollar bunu gördüler. Dini söylemlerle isyan büyümesi sağlanmış mı? Bak dini hareket ettikleri iddia edilmiş. Bu da olur. Yine Anadolu Selçuklu'nun siyasi varlığı tehlikeye girmiş mi? Evet, çünkü Konya'yı tehdit eder hale gelmişler. Bu da başkentidir o dönemde. Cevabımız bu yüzden B şıkkı olacak. Aşağıdaki gelişmelerden hangisinin Türklerin Anadolu'ya göç etmesini kolaylaştıran ve Anadolu'yu yurt edinmelerini sağlayan etkenlerden biri olduğu söylenemez? Moğolların batı yönlü olarak harekete geçmesi.
Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu nasıl olabilir ya? Şimdi arkadaşlar Moğollar Anadolu'ya doğru, daha doğrusu batıya doğru hareket edince Türkler de Asya'da onların önünden kaçıp Anadolu'ya yerleşecekler. Bu da bizim Anadolu'yu yurt edinmemizi kolaylaştıracak. Bu var. Anadolu'daki farklı milletler Bizans'tan memnun değiller. E bizim Anadolu'ya yerleşmemizi ve burada kabul edilmemizi kolaylaştıracak, yurt edinmemizi kolaylaştıracak. Malazgirt Savaşı keza öyle. Dikkat! Haçlı seferleri var diye Anadolu'nun Türk, Türk yurdu olması kolaylaşmaz arkadaşlar. Haçlı seferlerinden dolayı zaten biraz geri çekilişimiz başladı. Bu olmaz. Bakın D çıktı. E'ye bakalım ama. Anadolu'daki önemli geçit ve vadiler Selçuklular tarafından iyi biliniyorsa ya o bölgede daha rahat ilerleriz. Daha rahat bir bölgeyi yurt edinebiliriz arkadaşlar. Bilmediğiniz topraklarda, arazilerde, bölgelerde nasıl ilerleyip orayı yurt edineceksiniz? Dolayısıyla E şıkkı da var. Cevabım D oluyor. Hakkında bilgi verilen tarihi gelişme hangisidir arkadaş? Bakalım mı? Anadolu'da Moğol dönemi başlamış ve Anadolu'da ikinci Beylikler dönemi başlamış. Not alalım arkadaşlar. Anadolu'da birinci dönem Türk beylikleri Malazgirt Savaşı ile olmuştur. Tamam mı? Ama ikinci dönem beylikler dediğimiz dönem ise arkadaşlar beyliklerimizin kurulması Moğol istilasından sonra onu da başlatan Köse Dağı Savaşı olacak. Bu ikinci döneme de Köse Dağı alın lütfen. Cevabımız o yüzden Moğol dönemini başlatan ve Osmanoğulları, Karamanoğulları, Germiyanoğulları gibi beyliklerin kurulmasını sağlayan ki genelde dikkat edin söylediğime genelde sonunda oğulları vardır. Ama genelde bazılarında yok. O yüzden arkadaşlar cevabımız A şıkkı olacak. Daha doğrusu şöyle, ilk dönem beyliklerden de bazılarında oğulları var. O yüzden söyledim. Ama genel olanı söylüyorum tekrar. Cevabımız burada dediğim gibi A şıkkı. Aşağıdaki beyliklerden hangisinin ikinci beylikler döneminde kurulduğu söylenemez diye soruluyor arkadaşlar. Moğollar Anadolu istila ediyor ve Türkiye Selçuklu Devleti zayıflıyor. Onun yerine Anadolu'da ikinci beylikler dönemi başlıyor. Şimdi arkadaşlar dikkat. Bakın Karesioğulları, Germiyanoğulları, Karamanoğulları, Eşrefoğulları, Osmanoğulları, Candaroğulları, Menteşoğulları, Hamitoğulları, böyle bir sürü oğulları oğulları evet nedir? İkinci dönem beyliklerdir. Ama birinci dönem beylikler içerisinde de oğullarıyla biten var. Bunlardan bir tanesi de Dilmaçoğulları. Bakın bu aralar çok dikkat ediyoruz beyliklere. Beyliklerle ilgili çok soru gelmeye başladı. Cevabımız burada Dilmaçoğulları olacak, yani A şıkkı.